Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi dünyam böyleydi. Bugün yeni bir ev yapıyorum. Onu devam ediyorum arkadaşlar. O daha güzel olacak. Yani daha güzel olmayacak ama güzel olacak o da arkadaşlar. Bugün onu yapacağız. Arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ortayı böyle ayarlamamız gerekiyor önce. Bakın arkadaşlar, burası ikinci kat olmayacak. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Bu 11 oluyor arkadaşlar. Şöyle şöyle yapa yapa gidelim arkadaşlar, ben ortayı bulacağım. Evet arkadaşlar, şu an bu kadar uzun bir şey yaptım. Ortayı çoktan ayarlamışım. Ve şimdi bu kadar bir şey yaptım arkadaşlar. Bayağı iyi oldu yani. Yani şimdi bu çok modern bir yer oldu. Modern, çok modern. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok yüksek yaptım ben burayı. Ama daha bitmesin bence arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu da son arkadaşlar ya. Bu da gerçekten son olsun artık. Çünkü bayağı fazla oldu. Oh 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 arkadaşlar, ne güzel ne güzel ne güzel. Arkadaşlar bu arada artık abonemiz hiç artmıyor. 44'te kaldık. Yani bir 50 olalım arkadaşlar artık ya gerçekten. Hatta 45 olalım. 45 bile olamadık ha. Çok kötüsünüz arkadaşlar. Yani hiç arkadaşlarınıza beni tavsiye etmiyorsunuz. Hiç. Niye böylesiniz arkadaşlar ya? Niye benim kanalıma hiç kimse abone olmuyor? Niye hep diğerlerine abone oluyorlar? Bana yazık değil mi? Hı. Arkadaşlar ne olursunuz yani abone olmayanlar olsun ya. Ben gerçekten çok ezik olmaya başladım arkadaşlar artık. Ben gerçekten hiç abonem artmıyor benim artık. O kadar eziyim ki artık.
Arkadaşlar kuşlarımın sesi geliyor bu arada. Ama şu biraz hatalı olmuş. Arkadaşlar böyle değişik bir şey yapayım dedim ya. Ama çok güzel oldu bence. Arkadaşlar şimdi keskin kuvars bloğuyla tavanı kapatacağım. Tavanı kapatalım hemen. Şöyle. Sonra da arkadaşlar diğer katları yapacağım. Kapattık. Şimdi içeriye girelim. Arkadaşlar çok karanlık olacak. Ama ben ışık koymasını biliyorum. Işık koyarım o kadar karanlık olsa bile. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, düşeceğiz şimdi. Düşeceğiz arkadaşlar. Ama nasıl düşeceğiz? Nasıl düşeceğiz acaba? Aa, evet arkadaşlar düşüyoruz. Ve şurayı da arkadaşlar olmadı ki. Maalesef olmuyor arkadaşlar. Şurayı şöyle kapatalım. Arkadaşlar şimdi çok büyük bir ışık gerekiyor. Ne gerekir, ne gerekir, ne gerekir? Ne alsak arkadaşlar, burada ışıklar vardı. Altta da bir kamp ateşi koyarız. Yok yok ya, yok. O kadar da değil. Kamp ateşi ne yapabiliriz ki kamp ateşini arkadaşlar yani. Bir şey yapılmaz gitme geliyor. Evet, şimdi bir ışık bulacağız. Hem de çok efsane bir ışık arkadaşlar. Çok iyi bir ışık bulmamız gerek. Ha, ben bir tane biliyorum arkadaşlar. O çok güzel bir ışık. Ben bir tane biliyorum. Bu işte arkadaşlar, bu ruh feneri. Ruh fenerini şuraya koyalım. Aa, çok güzel oldu vallahi arkadaşlar. Efsane oldu ha. Daha bitmedi. Şura. Şunu kırıp şuraya koyalım. Şuraya da bir tane koyalım. Şuraya. O buralara bence hep koyalım arkadaşlar. Çok karanlık oluyor çünkü burası. Böyle. Çok karanlık oluyor.
Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine karanlık oluyor. Ama maalesef tek buralara yapabiliyoruz ya arkadaşlar, ne yapalım? Şimdi aşağı nasıl koyacağız ki? Düşünmem gerek, düşünmem gerek. Şimdi burada bir sürü ışık koymayı başardık. Aşağıda balkabağı ışığı koyalım. Arkadaşlar balkabağı ışığı koyabiliriz. Balkabağı ışığı çok mantıklı. Ya da deniz feneri. Bu nasıl bir şeymiş? Aa, bu çok aydınlatıyor. Bence aşağı biraz bundan koyalım. Niye olmuyor bir şey? Niye olmuyor bir şey arkadaşlar? Arkadaşlar şuraya da bir tane koyacağım. Of arkadaşlar ne aydınlık oldu ama be. Ne aydınlık oldu arkadaşlar. Çok aydınlık oldu. Ne güzel oldu. Efsane oldu bence ya. Bir de şuraya bir tane koymayacağım. Evet, koymayayım. Koymayayım, koymayayım. Bir dakika arkadaşlar. Bence böyle çok efsane oldu ya arkadaşlar. Hiç karanlık değil vallahi. Arkadaşlar şimdi buraya bir tane eşyaları koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir alan yaptım. Gördüğünüz gibi böyle büyü masası da var. Güzel bir yer oldu. Böyle küçük bir yer. Şimdi buraya bir merdiven yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sabahın doğuşunu izlemek isterseniz güneşin doğuşu. Arkadaşlar güneş doğuyor şu an. Abi biz içerideyken geceymiş ya. Şu an güneş doğuyor arkadaşlar. Yok böyle değil ya. Neyse böyle olsun hadi. Ama arkadaşlar güneş doğdu. Şimdi o ne güzel sabah oldu arkadaşlar. Ya çok uykum geldi ya. Neyse neyse. Yok ben dayanacağım, ben dayanacağım. Arkadaşlar ben dayanacağım. Dayanmayı başaracağım. Evet arkadaşlar şimdi buradan çıkıyorsunuz. Şimdi şuradan şöyle bir ev ve oda ve böyle bir oda çıkacak karşınıza oradan çıkınca. Evet bunlardan birisine geçeceksiniz. Arkadaşlar şunun uzunluğuna bakın. Bakın ne kadar da uzun yapmışız. Güzel yapmışız baya baya. Elmas evinden daha uzun oldu. Ve de daha güzel olacak arkadaşlar zaten.
Şimdi buradan çıktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Arkadaşlar ışıkları da hazırlayacağım şimdi. Şuraya bir ışık koyayım. Şuraya bir ışık. Şuraya bir. Şuraya da bir tane ışık koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi camları yapacağım. Camlar. Şöyle açayım. Şunu sorun oldu. Arkadaşlar şöyle açayım, ben bir uyuyayım sonra. Tam orası da o kadar açıldı. Ya şu ışıkları elimden kaçıyor var ya. Yanlışlıkla böyle koyuyorum ya. <coughs> Pardon arkadaşlar. Hapşurdum da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açtık. Şimdi bence artık uyuyalım. Bir dakika, bir dakika, bir şey. Ha, şuraya yanlışlıkla koymuşuz bir tane blok. Yanlış koyuyoruz bazen arkadaşlar. Ben onda sinir oluyorum. Şuraya koyalım. Ve artık bence uyuyalım. Evet arkadaşlar, uyuyalım. Sabah olacak şimdi. Evet, sabah oldu arkadaşlar. Bizim yatağımız da hazır. Şimdi arkadaşlar evi hazırlamaya başlayalım bence. Evet, bu nalbat masası, arı kovanı, okçuluk masası, haritacılık masası, haritacılık masası alalım. Ocak alalım. Maden eritme ocağı alalım. Körük alalım. Yeniden doğma çapası, simya standı, örsler. Heh, bu bileği taşını alalım arkadaşlar. Sonra bunu alalım. Büyü masasını alalım. Kazan alalım. Sandık çok önemli arkadaşlar. Büyü sandık çok önemli. Büyülü sandık arkadaşlar. Bayağı önemli bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi koyalım bence bunları. Bir üç tane koyalım ya bundan. Bunlar da burada. Evet arkadaşlar, camları zaten şimdi yapacağım. Şöyle. Bir daha bir görsem ne oluyor acaba? Tamam. Şu ocak, haritacılık masası, büyü masası, kazan, Bu kadar. Böyle olsun ya. Daha da pek bir şeye gerek yok aslında. Arkadaşlar ben halı koymuyorum çünkü gereksiz geliyor bana. Arkadaşlar ne güzel oldu ya böyle yüksekte bir de. Manzarası çok güzel. Böyle açarız izleriz manzarayı. Oh. Ne güzel arkadaşlar ya. Vallahi çok güzel ev oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir ev. Şimdi şuranın da pencerelerini açınca efsane olacak. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öyle efsane bir yer oldu ki. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. O kadar efsane oldu ki gerçekten inanamayacaksınız. Arkadaşlar efsane bir şey oldu ya. Var ya arkadaşlar. <clears throat> Çok iyi oldu. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi oldu ya. Vallahi benim hayatımda yaptığım en iyi evlerden biri olmuş diyebilirim. Şimdi şunlardan altın şeyleri alıyorum. Ben zaten elmas olanlara giydiğim için burada arkadaşlar zırh askıları da koydum. Kullana basıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen yok oluyor niyeyse onlar. Ben anlamadım ama. Ama yok, şurada bir tane daha vardır. Evet varmış. Alalım hemen. Bir dakika. Arkadaşlar yaptık, bitti, bu kadar. Şimdi diğer zırh askısına gidiyoruz. Hemen gidelim. Arkadaşlar şimdi videoyu da bitireceğim. Tamam. Arkadaşlar bu da oldu. Evet. Şimdi bunlarla bir işim yok. Şimdi tek bunlarla işim kaldı. Onları da yapıp geliyorum. Arkadaşlar artık uyuyorum. Çünkü evimizi bitirdik artık arkadaşlar. Evimizi tamamladık. Evimizi tamamladık arkadaşlar. Camdan çıkacağım ben yalnız. Arkadaşlar şimdi camdan çıkacağım. Bir dakika. Şu eşyaların hepsini koyalım. Hiçbirisiyle işim kalmadı arkadaşlar. Ve şimdi şunları kırıp çıkacağım ben.
Çıkalım arkadaşlar. Şimdi şuraları dolduralım ve arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Dünyam böyle oldu. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Zaten dünyamın nasıl olduğunu gördüğünüz, evimin, yeni evimin efso bir şey oldu. Buna böyle bir şey, sanki gözleri varmış gibi. Ama ben öyle o konuda yapmak istemedim. Böyle eğlenceli bir şekilde olsun diye. Arkadaşlar görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım.